Ay sabah olmuş. Ay. Şuraya biraz şey düzen falan vermeliyiz. Ama şu an kızım uyuyor, çok ses çıkabilir. Ya bütün gece boyunca ben uyumadım. Anladık senin de uyumadığını. Kırılsaydım bir yere. Şu yastığı verdi bana, ben orada uyudum deminden beri. Al işte sana ne güzel yatak. Hiç sevmiyorum. Hmm. Hiç sevmiyorum. Vah. Ne sevmiyorsun? Bu evi. Bu ev çok kötü. Bana tuvalet bile yok. Ha bu arada sen akşam nerede kakanı yaptın? Şey... E... <laughs> Şey ben tuvalete gittim. Ama tuvalete yapmaya da mı başladın sen? Evet. Yani şuraya yapacak halim yoktu. Evet. Evet. Hatırladın mı? Neyi? Ee, pardon. Evet. Her yerde pardon, pardon, pardon diye bağırdı. Hala da bağırıyor. Yoksa çok havalısın biliyor musun? Ay, herkesin söylediği o laf. Çok havalısın. <laughs> Gördün mü mesajım babaannen yazmış. Mesajım. Ay pardon. Kanalına kanalına bak. Ne yazmış? Ne bileyim, Brawl Stars video ne yazmış? Sen baban, benim babaannemin adını biliyorsun. Evet. Fatma Çanka. Ya bakayım ne yazmış. Ay. Yanlış birisini almışım. Ee, kim? Ne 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 ne? Kalp atmış bir tane de. Ha ben onları kalpledim ya. Ben onları gördüm çok bana. Aa! Şimdi bu eve bir bakalım. Bunun bir metrekaresini alıyorum ben bu evin. Bak nasıl da güzelleştiriyorum. Sonuçta çok zengin. İyi bu ne be? Her yer çok kirli ve örümcek ağları var. Ağları. Ay, ve eski evimizi hatırladın mı Tontiş? Evet hatırladım. Hatice abla. <laughs> Sen bana sahibim demen lazım. Mesela ne sahibim diyeyim Allah Allah. Sana pardonum derim, tamam mı? Pardon canım. Pişmaniyem. Ya.
Bir şey diyecektim hadi demem dedim. Kızım hadi kalk. Ay. Kalktı. Tamam, tamam anne. Ha ben bugün gidiyorum. Neden? Çok güzeldi ya. İşte gitmem gerek kızım. İşlerim var. Hı. Ben de senin kıyafetini giyeyim mi? Benim de var. Evet kızım gördüm. Uuu, tekiniz. Bunu ben sana diktirmiştim. Almıştım. Evet. Ya. Annem. Ne? Ee, kalsam bir gün daha. Hayır kızım olmaz. Benim çok işim, acil bir işim çıktı. He he tabi tabi he he. Ya sus bak. Bu gitarı senin kafana geçiririm, tamam mı? He he tabi tabi he he. <laughs> Dur bakayım. Biraz sanki. Senin demin birisi aradı, evet. Ben uyanmıştım da uyuyor taklidi yaptım. Benim yerim de uyu taklidi. Bak yine arıyor. Neymiş? Me, Me, Mehmet mi? O ne alaka? Alo! Ne o? Alo kız yok! Alo kız yok! Hangi kız yok? Şey yok işte. Elif Naz yok! Çaldılar! Çaldılar kızı çaldılar, evde yok! Evde yok! Ay, bir şey- Aa! Elif! Ne bağırıyorsun be? Deli! Evde yok! Evde yok! Evde Elif Naz yok! Ay ne panik yaptın ya. Elif Naz burada burada. Baştan söylesene be kadın. Pardon da sen bana bağıramazsın, tamam mı? Allah. Ah ah. Sen ne yapıyorsun? Bağıramazsın. Hı. Gülmüyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Sen neredesin? Şeyde misin? Evinde misin? Oraya gelin bari. E, okulda şey varmış. Ne varmış? Velileri çağırıyorlarmış. Çocukları da gidin dedi.
E, o zaman sen de git, Eren'le git. Eren birinci sınıfa mı başladı? Sen benim moralimi bozmaya başladın bak. Ay boynum ağrıdı anne. Tamam sen çocuk. Ya kapat be, boş boş konuşma. Niye kapatayım? De hastalandı benim kızım de. Ben gelebilirdim bir tek de. E, o zaman yalan olur. Ben yalancı değilim. Anne çok boş. Evet boynum ağrıdı. Benim de boynum ağrıdı. Üf, kapat şu telefonu, kapat. Kapat. Seninle uğraşamayacağım. Ah! Ah! Anne iyi misin? Sinirlerimi bozdular. Tamam anne tamam. Neymişmiş, çocuğumu kaybetmiş. Çocuğumu kaybetmiş. Anne <laughs> tamam sen hadi toplan, sen git, ben seninle. Nereye be? Geç ya totik. Beni uğraştırma. Kızım ben sana başka birine uğrarım, tamam mı? Tamam anne tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz görüşürüz. Tontik tontik. Ay çocuk öldü. Nefessiz kaldım, nefessiz. Ne kapatıyorsun ya? E belki kaçırılırsın inşallah gözükmesin. Telefon gözükmesin. Ay sen telefonuna başlayacağım he. <sighs> Öldürüyordun beni. <laughs> Şey ya, o kadar da abartmayalım. Ne abartmayalım? Şu eşyalarına. Sen niye yazıyorsun Allah aşkına? Canım istedi. Öyle istedi. Yapamaz mıyım? Yapamaz mıyım? Bura benim elimde değil mi? Tamam tamam. Ama bu kimin? Benim mi? Bu evde senin eşyalarından başka kimsenin eşyası var mı? Annemin mi? Evini bile tanımıyordu arkadaşlar. Şimdi hemen ee, bir kasiyerim nerede benim? Sen bir kasiyer almadın ki. Ne? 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 En kalitelisi de bende var. En tırı. Dalga geçme kes. Şurada işte. Hemen. Şöyle. Ay buraya geçme. Gel şuraya, gel şuraya, gel şuraya be. Gel ya.
Tamam tamam. Ay çok güzel. Oo oo oo. Ne maymun gibi ses çıkar çıkartıyorsun ya. O, a, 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 a. Bir sürü şey buldum. Para kartı, para kartı, para kartı, para. Ne yapıyorsun ya? Ya şu kodu ezberlemeye çalışıyorum. Ne ne ne? Tamam. Kapatsana be. Kapa kapa. Evet şu an çok mükemmel. Ne oldu? Ben şuradan göstereyim sana. Mehmet'ine başlayacağım. Ne var? Ya Elif Naz nerede diyorum sana? E bilmem nenin yakında. Hadi sinirlenme sinirlenme. Canım sinirlen. Aa sana ne be? Sana ne? <laughs> Hiç güzel giriş yapmadım. Ne var? Yani yüzüme ne kapatıyorsun? Kapatırım. Kapatırım. Bu sen iyice benim sinirimi oynattın yerinden ha. Sessiz kalma. Eh. Ay. Neymişmiş Elif Naz neredeymişmişmişmiş. Okulda şey varmışmışmış. Ama nerede? Nerede nerede nerede? Ay nerede? Ne bileyim ben. Yanından gelmedim sen az önce. Yanındaydım evet. Yanındaydı ya sen sus be. Kedi kayboldu buradaymış. Uçtum uçtum. O kim? Ya sabır ya sabır. Sen biraz. Ben biraz. Ya sen bir doktora kendine şey göstersene. Neden? Neden sana?
Neden? Ben hasta değilim bir kere. Bana ilaç yazacak. Ne ilacı? Ne? Uyku ilacı mı? Uykusuzluk ilacı mı? Depresyon ilacı mı? Ne, ne ilacı? Bir tane daha patlıyor, bir tane daha patlıyor, bir tane daha patlıyor. Derin nefes aldı ve gol! Pardon da! Sen kime bağırıyorsun? Burada senin karın var, karın. Kraliçe bu kraliçe, tamam mı? Ben kaç tane savaştan geçtim bu zamana kadar, tamam mı? Ben arkadaşımın kankasıydım. O arkadaşın kankası olacağım zaten. Arkadaşım korkak, tamam mı benim? Ben onu koruyorum. Ben onun yanında şey yapıyorum. O korkuyor, tamam mı? Ben onu koruyorum. Ben kraliçeyim. Prensesim. Ee, sonra bilmem neyim işte. Her neyim. Sen bana bağıramazsın. Bana özür hediyesi getireceksin. Getirmezsen seni sana sonsuza dek hakkımı helal ederim. Tamam mı? Hayalet adam. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kendinize bakın, like atıp yazmayı ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Abone